E, dünyada e, Türkiye adına e, eğitim faaliyetleri yürüten bir kamu vakfıyız. Bu çerçevede elli iki e, ülkede dört yüz kırk küsur e, okulumuzda e, K on iki düzeyinde, yani üniversite öncesi düzeyde anaokulundan lise sona kadar e, alanlarda kaliteli, nitelikli e, eğitim hizmeti veren bir uluslararası eğitim e, kurumuyuz. Tabii e, biz Türkiye'nin özellikle son yıllarda e, hükümetin kararlı bir şekilde sürdürmüş olduğu e, eğitimde uluslararasılaşma e, ve eğitimde dışa açılma politikalarının da esasen uygulayıcısı bir e, kurumuz. Bizim okullarımız yurt dışında ama yurt dışındaki okullarda okuyan Türk veya yabancı öğrencilerin Türkiye'deki üniversitelerde eğitim görmesi için de faaliyetlerde bulunuyoruz. Bu çerçevede e, Türkiye'de mevcut üç yüz otuz bin e, misafir e, öğrenci ilave olarak her yıl yeni öğrenciler de Türkiye'ye geliyor. Bu alanda e, sürecin doğru yönetimi ve sağlıklı bilgilendirme anlamında Türkiye Maarif Vakfı'nın bünyesinde bir Maarif Ajansı e, kurduk. E, son e, beş altı yıldır da dünyanın farklı ülkelerinde Türkiye'deki üniversite eğitim imkanlarının e, tanıtıldığı eğitim fuarları düzenliyoruz. E, pandemi döneminde kısmen aksamıştı. Şimdi yeniden bu süreci hızlandırdık. iki bin yirmi dört yılında da şu anda Tunus'ta düzenlediğimiz e, ve yirmi dokuz, e, Türkiye'deki yirmi dokuz üniversitenin katılımıyla gerçekleştirmiş olduğumuz bu altıncı fuarımız. E, iki bin yirmi dört yılının içerisinde muhtemelen on civarında ülkede e, bu fuarları düzenlemeye devam edeceğiz. Bu fuarlar Türkiye'deki Ticaret Bakanlığı'nın e, bilgisi ve desteğiyle de e, sürdürülen e, fuarlardır. E, çünkü Türkiye'nin buna e, ihtiyacı var. E, bu çerçevede e, Yükseköğretim Kurumu'yla e, YÖK'le de yürütmüş olduğumuz bir dizi görüşmeler vardı. E, on gün önce YÖK'le de bu çerçevede bir e, ikili işbirliği anlaşması yaptık. Bundan sonraki dönemde e, eğitimle ilgili fuarları biraz daha YÖK'le birlikte ortak koordine etmeyi planlıyoruz. E, ve daha fazla üniversitenin yurt dışı fuarlara katılımı e, konusunda imkan sağlamak e, istiyoruz. Çünkü e, Türkiye'deki e, üniversitelerimizin E, ciddi şekilde bir öğrenci altyapısı kapasitesi var. E, nüfus artık belli bir doyuma da ulaşmış durumda. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte gerek devlet üniversitelerimizin gerekse e, Türkiye'deki vakıf üniversitelerinin e, hem e, mali olarak hem de uluslararası alanma açılma stratejisinin parçası olarak e, yabancı öğrencilerin Türkiye'de çekilmesi ve özellikle de nitelikli yabancı öğrencilerin Türkiye'ye getirilerek Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu alanlarda beyin gücünün Türkiye lehine kullanılacak şekilde imkan sağlanması konusunda biz de Maarif Vakfı olarak üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Bugün Tunus'ta da gerçekten Türkiye'nin her yerinden üniversitelerimiz burada kendilerini tanıtıyorlar. Bu inanılmaz bir alan, gelişen bir piyasa deyim yerindeyse. Herkes birbirinden her gün yeni şeyler öğreniyor. Dünyada da büyük bir rekabet var. Türkiye artık yabancı öğrenci çekme potansiyel bakımından dünyada ilk ona giren bir ülkedir. Eskiden Amerika, İngiltere, Fransa, Avustralya gibi ülkeler bu konuda öncüydü ama Türkiye de burada önemli bir aktör, önemli bir oyuncu olmaya başladı. Bunun da sürdürülebilir olması ve altyapısının güçlü şekilde devam ettirilmesi lazım. Biz de Maarif Vakfı olarak eğit, e, kurmuş olduğumuz Maarif Eğitim Ajansı vasıtasıyla bu alanı regüle etmeye, düzenlemeye ve diğer üniversitelerle işbirliği halinde e, dünyadaki gelişmeleri birlikte takip etmeye çalışıyoruz.